Herkese merhaba. Şu anda Hamurlabs sisteminden Espresso Lab Roastery'e geçeceğim siparişleri gösteriyor olacağım. Sipariş sekmesinden hazır sipariş oluştur kısmına tıkladım. Kaynak depo olarak Espresso Lab Roastery'yi seçtiğim zaman sadece kahve portföyünün geldiği dikkatimi çekti. Beklenen sevk tarihi ayın 28'i olarak seçtim. Burası çok önemli. Daha sonrasında da ne talep ediyorsam, örneğin Kenya kahvesinden 15 kilogram talep ediyorum. 15 yazıyorum. Kafe 250 gram Kenya'dan bir adet talep ediyorum. 1 yazıyorum. Bu şekilde oluşturduğum siparişimi kaydediyorum ve karşı tarafı göndermiş oluyorum. Aşağıya doğru geldiğimde sipariş ürünlerini yazdır diyebilirim. Böyle bir ekran karşıma çıkıyor. Direkt yazıcıya yönlendiriyor. Yazdır butonuna basarsanız yazıcıdan gelecektir. Eğer yazdırılmasını istemiyorsanız da farklı kaydet diyerek buradan siparişinizi kaydedebilirsiniz ve dosyalayabilirsiniz.